Yoksunluğu öldürebilecek bağımlılık düşünenin aksine kokain, eroin falan değildir. Alkoldür. Şimdi sarhoş olmadan uyuyamaz hale gelen bir erkek horlar, kokar ve ereksiyonunda kayıplar olur. Bana söz verdin artık içmeyeceksin Ertan diyemezsin. Her gece içki içen, içmeden uyuyamayan, içki azaldığında herhangi bir bahaneyle arka mahalledeki tekele giden biriyle evlenmeyiniz.
Tuna Hocam merhaba.
Merhaba.
Alkolik bir babayla büyümek istemeyen bir babayı terk etmeli mi yoksa babası olduğu için onunla yaşamayı mı öğrenmeli?
Zor soru. Şimdi alkolik bir baba demek, çoğunlukla alkolik baba dendiğinde ben şunu anlıyorum. Ya baba eve sarhoş giriyor, çoğunlukla evde değil ve eve girmesi gürültülü oluyor. Ya da evde içiyor, belli bir duble, belli bir aşamadan sonra artık dinlenen müzik, konuşulan söz hem volümü yükseliyor hem harareti yükseliyor. Her halükarda kontrolü yitirmiş bir şekilde evde büyük sorumluluğunu yitirmiş bir şekilde algının neredeyse kapanacak kadar içen ve bunu sürekli yapan bir baba zaten ebeveynlik sorumluluğunu yerine getirmediği gibi ortamın bütün huzurunu da kaçırır. Çocuklar ister istemez anneyi mağdur görürler, onu fail görürler. Bu sefer çocuklar anneyi korumaya başlarlar. Çocuklar anneyi korumaya başladıkları için babaya düşman olurlar. Ve kendi içindeki babaya düşman olması da zaten bir çocuk için iyi bir şey değil. Eğer yaşınız 18 ve üstüyse annenize teklif edip bu şekilde yaşamak istemezsen senin yanında olmaya çalışırım deyip müsaadeni isteyip gitmelisin. 18 yaşının altındaysan anne babanın kavgalarına, sürtüşmelerine müdahil olmamalısın. Onlar iki büyük, iki yetişkin. Seni işin içine soksalar dahi sen geri durmayı öğreneceksin. Siz benim büyüğümsünüz, nasıl yaparsanız öyle yapın diyeceksiniz. Hiç kolay bir şey değil biliyorum. Ve insanlar tabii psikolojiyi bilmiyorlar. Psikoloji çok kapsamlı bir dal. Bağımlılıklarda ve aynı zamanda NADAK bağımlılık danışmanlığı eğitimi de almıştım. Yüksek lisansımı yaparken. Bir de işte ilk stajımı Balıklı Rum Hastanesi'nde yaptım. O yüzden bu bağımlılık meseleni kumar, alkol bilirim. Yoksunluğu öldürebilecek bağımlılık düşünenin aksine kokain, eroin falan değildir. Alkoldür. Eğer o gece servise ilk defa gelen bir hasta olduysa alkolik, muhakkak gece bir nöbetçi doktor bulunur. Çünkü delirium tremens dediğimiz bir hadise gerçekleşebilir.
Alkol yoksunluğundan ötürü vücutta bir kriz olup ölüme kadar gidebilir. Çok masum bir şey değildir alkol. Hani işte daha doğrusu şöyle, yani bir manada çok masum bir şeydir. Ne içtiğiniz, nasıl içtiğinizle alakalı bir şeydir. Yani alkol bütün kötülüklerin anası değildir. Ona bakarsın insanlar kötü de araba kullanıyorlar. Bütün kötülüklerin anası kötü arabalar da diyemezsiniz. Tabanca, silah da kötü diyemezsin. Savunma için lazım. Bir şeyi şeytan ya da melek yapan şey onu kullanan kişinin amiyetidir. Dolayısıyla hani eroin, kokain gibi sentetik maddelerin bağımlılığının daha ölümcül ve zor olduğu düşünülse de aslında tedavisi en zor, en kapsamlı ve en risklisi de alkoldür. Alkolik bir babayla yaşamak hiç kolay değil. O yüzden evde biraz evvel saydığım gibi ya uzak duracaksın ya da gideceksin. Anneni alıp götüremezsin. Annen senin büyüğün. Teklif edeceksin. Anne, onunla kalmak istiyor musun babamla? Annenin ne söylediğini eleştirmeye hakkın yok. Kızım işte ben babandır sonuçta oğlum işte ne olursa olsun 20 yıldır evli falan. Ne derse desin. Yetişkin seçimini yapar, sonuçlarına katlanır. Seçimini yaparsın, sonuçlarına katlanırsın. Seçim mi yaparım, sonuçlarıma katlanırım. Öyle Miki işedi falan yok. 30 yıl araba kullanırsın, 2 saniyelik dalgınlığına bakar. Bu hayat bu kadar ciddidir. O yüzden evlenmeden önce ay ben nasıl değişirim şimdi bu her akşam ne güzel 2 kutu bira içiyor böyle keyifleniyoruz filan. Sonra intolerans gelişir. Sen evlenince o 3 kutuya çıkar, çok mutluyum, çok keyifliyim diye. Sonra 4 kutuya çıkar. Sonra 5. kutu ekstra gelir. 6. kutu falan derken senin o aşkından öldüğün adam bir bakarsın ki sarhoş olmadan uyuyamaz hale gelir. Şimdi sarhoş olmadan uyuyamaz hale gelen bir erkek horlar, kokar, erektil disfonksiyon kazanır. Yani ereksiyonunda kayıplar olur. Hadi bakalım ve hadi gel bana söz verdin artık içmeyeceksin Ertan diyemezsin. Çünkü alkolizmi ben şöyle tarif ediyorum. Normalde 3 kutu içerken diyelim ki birayı evde 2 kutu kalmış. İkinci kutuyu içtikten sonra akşamın 10'unda 11'inde eşofmanını giyip ayağına ayakkabıyı giyip arka mahalledeki tekele gidip 1-2 kutu daha alıyorsa benim için o kişi alkoliktir. Bir de yanlış bilinen <laughs> gene bir şey var. Bir insanın evine gittin diyelim, çok çeşitli ve çok sayıda alkol var. Amatörler ne diyor? O bu alkolik herhalde diyor, her yer alkol diyor. Alkolün evinde damla alkol bulamaz. Yani o alkol çeşitliliği yani bir bar bir kültürdür. Zaten o kişinin alkolik olmadığına işarettir. Çünkü alkolün evinde damla alkol bulamadın gibi kolonya bile bulamaz. O yüzden hep söylüyorum, Amatör yorumlara çok çabuk tevessül ediyoruz. Özellikle psikoloji konusunda. Şu haddimizi biraz bilsek, geri çekilsek ve şu işini bilenlere, profesyonellere meseleyi bıraksak şahane olur. Sen karar veremezsin, hayır Ertan alkolik değil diye. Bacım sen nasıl karar, yani anlatabiliyor muyum? Ben şimdi gayrimenkul değerleme uzmanı mıyım? Yani şeyde farzı misal yolda yürüyorum Erenköy'de, kafayı kaldırıyorum. Şu ev etse etse 4 milyon eder. Ya bana mı kaldı onun kaç para edeceği? Anlatabiliyor muyum? Fikrim tabii ki olabilir ama 4 milyondan fazla evler etmez. Etmez diyemez. Senin 4 milyon liradan fazla etmez dediğin eve biri gelir 10 milyon verir. O yüzden biz çok hoyrat ve zaten had sorunu çok sıkıntılı memlekette. Haddimizi bilmiyoruz, geri durmuyoruz. DSM-5'in ne olduğunu bilmez insanlar. Patır kütür sağa sola teşhis koyarlar. Yapmayın etmeyin, kurban olayım. Siz her gece içki içen, içmeden uyuyamayan, içki azaldığında herhangi bir bahaneyle arka mahalledeki tekele giden biriyle evlenmeyiniz. O Amatem'e gider yatar, tedavisini olur, balık duruma gider, Sen Georg'a gider, Lapa'ya gider, nereye giderse gitsin. İsterse Bakırköy, neydi o? İsmi değişti. Bakırköy Devlet Hastanesi eskiden. Oraya gitsin, nereye giderse gitsin. Tedavisini olsun, öyle gelsin. Buradan kimse içki içmesin gibi bir yeşilaycı bir şey söylemiyorum. İçki tabii ki sosyal olarak içersin, içmezsin, ben bilmem. Ama içmeden uyuyamamak başka bir şey. Daha ne diyeyim yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.